Sevgili Alp Paksoy, ETYMOS yüz birin ikinci sezon üçüncü bölümüne hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim.
Nasılsın abi görüşmeyeli?
İyiyim çok şükür. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Bugün daha bir böyle şık ve yakışıklı gördüm seni.
Evet, hediye bir kravatla <laughs> bugün buradayım.
<laughs> Maşallah abi. <laughs> Maşallah abi.
Kravatı evde unuttuğum için
<laughs> Abi bugünkü konumuzu söylüyorum sana. on iki hayvanlı Türk takvimi.
bayılırım.
Ben de bayılırım. Böyle sosyal medyada da özellikle üstüne çok konuşulur bunun. Herkes işte ona göre burcuna bakar ki şu sıralar astrolojide çok gündemde biliyorsun.
Tabii.
Fakat bu konuda böyle doğru düzgün bir anlatım yok aslında. Herkes işte ya zamanda Osman Turan'ın yazdığı kitaptan ya da işte internetten gördüklerinden.
Hı hı.
O malum bir site var, şimdi reklama girmesin diye vermiyorum. Oradaki testlerden diyor.
Ha tamam. <laughs> Anladım siteyi.
Abi bu on iki hayvanlı Türk takvimi nedir? Nasıl ortaya çıktı? Türkler bunu ne kadar zaman kullandı? Türkler bunu Çin'den mi aldılar yoksa Çin'e mi verdiler? Bunları bize anlatır mısın?
on iki hayvanlı Türk takvimi görüş o ki milattan sonra birinci yüzyıldan itibaren kullanılıyor. Bunun takvimin Hintler tarafından ya da işte Babiller tarafından falan çıkarıldığı, ortaya çıkarıldığı söyleniyor. Fakat hem Osman Turan hem de Şaven'e göre on iki hayvanlı Türk takvimi Türklerin bulduğu bir şeydir. Ben de zaten o görüşteyim biliyorsun. Bir şeyi eğer ihtilaflı bir konu varsa Türkler mi buldu, başkaları mı buldu diye oyumu her zaman Türklerden yana kullanırım. Böyle de tarafsız ve bilimsel yaklaşırım Türkler varsa konuda. on iki yıllık bir devir söz konusu bu takvimde ve her devir, her, her devirde bir hayvan var. Bu yılların da belli başlı özellikleri oluyor. O özellikleri de zaten birazdan uygulamalı bir şekilde geçeceğiz. Yani öyle salt bir anlatımla değil, direkt yılları ve o yılın içeriğinde yazanları okuyarak net örneklerle kafaları pırıl pırıl yapacağız.
Şimdi abi özellikleri az sonra geçeceğiz de sana aslında hem mantıklı hem de saçma bir soru soracağım. Neden on iki hayvan var?
Bilmiyorum.
Teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim.
İşte gerçek bir bilimsel yaklaşım budur.
<laughs> Rica ederim. Neden on iki hayvan var? Bazılarında on hayvan var.
Hı.
Bazılarında da yanılmıyorsam on beş vardı. Yani bizim çıkardığımızda on iki hayvan var. on ikinin de herhangi bir hani kutsal bir sembolü, yani üç, yedi, kırk gibi bir sembolü yok. Yani onları on ikide ne durdurdu bilmiyorum ama bilen vardır mutlaka.
Evet, ben de onu merak etmiştim yani. on ikide onları ne durdurdu? Bilen varsa yazsın bence yorumlara.
Bilenler evet bizi aydınlatırsa seviniriz.
Şimdi abi o zaman şunu sorayım. Bu on iki hayvanlı Türk takviminin belli bir başlangıcı var mı? Bir, şöyle bir başlangıcı. on iki yıllık bir devirden bahsettik ya.
Evet.
İlk yıl hangisi? İki, on iki hayvanlı Türk takvimindeki bir yıl ne zaman başlar? Mesela işte takvimdeki tavşan yılı hangi ayda başlar? Ne ile başlar?
Ha anladım. Yılı üç devire ayırıyorlar.
Bir yılı. İşte ilk, hatta şeyde de söyler, e, yılın işte özelliklerini verirken bu yılın ilk üçünde doğan, ortasında doğan, sonunda doğan diye. Oradan küçük bir kehanet de bulunabilirler. Yıllara, yani yılların hangisinden başladığını şimdi şöyle yapacağız. Doğum tarihin neydi?
bin dokuz yüz doksan dört.
Tamam.
Tam tarihimi vermeyeyim şimdi K B K K.
Duyulmasa. <laughs> Yok yok, zaten yıl benim için yeterli. Şimdi bakalım bin dokuz yüz doksan dört. Evet, it köpek yılında doğmuşsun. Fitne, karışıklık ve kan dökücülük çok olur.
Bende mi, yılda mı?
Yılda. <laughs> Sen de olmadığını görüyoruz zaten.
Teşekkür ederim.
Kış gayet soğuk geçer, çok hastalık olur. Düşman halk arasında ihtilaf sokar, zulüm ve sitem çok olur. Bu yıl doğanlar vefalı ve kanaatkar olur diyor.
Teşekkür ederim.
Mesela eğer bin dokuz yüz yetmiş, bin dokuz yüz seksen iki, doksan dört, iki bin altı, iki bin on sekiz doğumlu izleyenlerimiz varsa bu yıla aitler.
bin dokuz yüz doksan dörtteki yerel seçimleri ve sonrasını düşününce,
bin dokuz yüz doksan dörtteki yerel seçimleri mi düşünüyorsun sen?
hayır, bin dokuz yüz doksan dörtteki yerel seçimleri düşün, kimlerin kazandığını düşün.
Yemin ediyorum var ya, ilk kez bir muhabbette bin dokuz yüz doksan dört yerel seçimleri geçiyor.
Gerçekten
Vallahi bak hiç konuşmadık biz bin dokuz yüz doksan dört yerel seçimlerini.
beni şaşırtıyorsun.
Peki.
<laughs> Ben de seni şaşırtıyorum.
Peki.
<laughs>
Şimdi siz hangi yılda doğdunuz? doksan dokuz. Bak şimdi takvimin şöyle ilginç ve sıkıntılı bir tarafı var. Şimdi ben astroloji falan filan olaylarına hiç inanmam. Yani gezegenlerin öyle boş işler peşinde koştuğunu düşünmüyorum. Ama artık mistik bir durum mu bu yılların hani bu kehanetleri? Ya da artık bizim algıda seçicilik mi? Yılların bu özelliklerine göre bazı yıllar çok böyle net bir şekilde denk gelmiş.
Mesela abi.
doksan dokuz doğumlu. Şimdi bakalım doksan dokuz tavşan yılı. Tavşan yılı nimet bollaşırken bazı yerlerde hastalık ve ölüm çok olur diyor.
Hmm.
Mesela bin dokuz yüz doksan dokuz ölümün çok olduğu bir deprem yaşadı bu ülke.
Evet.
İşin kötü tarafı iki bin yirmi üçte bu yıla denk geliyor.
A.
Yani bin dokuz yüz tavşan yılına denk geliyor.
Enteresan bir tesadüf.
Ya işte bunlar daha bu tarz örnekler var. Mesela domuz yılı. Kar ve soğuk çok olur, kargaşalıklar çıkar, tehlikeli hastalıklar çoğalır. iki bin on dokuz. Çin gribi tabii.
Pandeminin başladığı Çin gribi.
iki bin on dokuz mesela. Çok daha ilginci. Maymun yılı.
Nedir?
Çok muharebe ve zulüm olur. Kış gayet kısa ve soğuk olur. Meyve çok, tahılda ise hastalık meydana gelir. Halk arasında hırsızlık, kötülük ve hile baş gösterir. Asker hareket edip bazı yerlerde harp, vuruşma ve yağmalar olur. Maymun yılına tekabül eden yıllardan birisi bin dokuz yüz seksen, birisi de iki bin on altı.
Hadi canım.
Mesela.
Yani.
Bu beni şu an gerçekten biraz şok etti.
Bu işte on iki hayvanlı Türk takviminin artık bu mistik özelliği midir? Yoksa bizim hani algılarımızla mı oynayış bilmiyorum ama böyle yıllara denk gelmesi benim aklım biraz kurcalıyor.
Atalarımız alim değilse de ariftir diye boşa demiyorlar.
Tabii. Biliyorsun ki yazıtlarda da Çinlilere, az önce sana da söyledim, Lu yılında gelip sizi diye devam eden bir şeyimiz var. Yani çokça kullanmışız da harbiden atalarımız bir şeyi biliyor.
Mesela bu şeyi merak ediyorum. Şimdi hayvanların çoğu aslında Türklerin hayatında olan hayvanlar. İşte mesela tavşan, işte domuz da var. Bir nihayetinde yaban domuzu da var.
Tabii tabii.
Hani bizim kafamızda hep çiftlik domuzuymuş gibi anılıyor ama aslında bizim hayatımızda yaban domuzunun Türklerin geçmişte hala da var.
Tabii. Var, hala da var. Denizli'yi anlattık o kadar.
Hah, tabii.
Beyler yani.
Peki Lu yılı, ejderha. Bu Türklerin kendi hayatında olan bir motif mi yoksa Çin'den aldıkları, daha güneyden aldıkları bir...
Çinlilerle çok haşır neşir olduğumuz için ejderhayla da, <laughs> ejderha diyecektim ya. <laughs> Ejderhayla da çok şey yapmışız. Münasebet kurmuşuz aslında. O da bizim hayatımızda vardı. Ama tabii şey büyük ihtimalle Çin'den gelmedir. Çünkü ejderha biliyorsun daha böyle şey hayvan. Yani ne bileyim Skyrim'de değilsek yukarıda uçtuğunu görmüyoruz. Hani hiçbir zaman da görmedik. Daha böyle bir sürü hayvanın karışımından oluşan bir hayvan şeyi de vardır, görüşü de vardır. Ejderha, kolları, bacakları, gövdesinde bir sürü hayvan. Onların hepsi birleşir de ejderha oluşur.
Bir gün belki ejderhaya dair konuşabiliriz. Çünkü doğudaki yani Çin, Japon algısındaki ejderha ile batıdaki ejderha arasında büyük farklar var.
Evet. Bir gün aslında şey yapabiliriz. İşte aslan, kaplumbağa, kaplan gibi Türkler için önemli olan bütün hayvanları konuşabiliriz. Mesela kaplumbağa da öyledir.
Olur.
Baga eski Türkçe'de. Sonradan kaplubaga, yani kaplı baga oluyor. Mesela baga aynı zamanda baka şeklinde ünvan olarak da geçiyor. Baga Tarkan var bilirsin.
Evet.
Yani hayvan meselesini bir video ayırabiliriz.
Olur. Bu sezon yapalım bunu.
Olur, yapalım. Hazır böyle mitolojiden de girmişken, karışımla yapmışken hepsini yapalım.
Aynen.
Köpek yılında doğdun. Hangi ayda?
Eylül.
Bu yılın ilkinde doğan kız veya erkek kötü söyleyici, haris ve obur olur. Ortasında doğan kavgacı, sonunda doğan kanaatkar ve vefalı olur.
Peki Eylül sonuna mı geliyor başına?
Sonuna geliyor bu. Ya da o yok sonu. Üçe ayırıyorsun.
Hı hı. Başlangıcı ne zaman?
Mart.
Mart.
Ama yok ya, ortada kaldın sen.
Ortada mı kaldım?
Evet.
Ortada ne oluyordu?
Ortadaki çok kötü değil. Kavgacı ve sadece kavgacı yazıyor.
Kavgacı biri miyim ya?
<laughs> Kavgacı yazıyor.
Değilim bence.
İlki daha kötü yani. Kötü söyleyici, haris ve obur olur diye.
Kötü söyle. O çok kötü ya.
Çok yani. Özellikle oburluk. Yani kötü söyleyici, haris önemli değil de oburluk daha kötü bunlar arasında.
bin dokuz yüz doksan, bin dokuz yüz doksan dört Mart ve işte Nisan, Mayıs, Haziran doğumlular gitti şu an.
Gitti evet.
Geçmiş olsun.
Ben demiyorum.
<laughs> Kitapta yazıyor.
<laughs> Kitapta yazıyor kardeşim. Siz hangi ay?
Mart.
bin dokuz yüz doksan dokuz Mart, hadi bakalım.
Hangi yıl demiştik doksan dokuza? Ne demiştik o yıla? Tavşan mı? Eyvah eyvah. Tavşan biliyorsun hep uğursuz bir hayvandır.
Tabışgan. Evet, çok sevilmiyor aslında.
Yani Anadolu'da da hala uğursuz olarak şey yapılır. Tavşanı da birleşme hayvanı olarak düşünürler. İşte kulakları fareden, gözleri bilmem neyden, eti kötü falan diye böyle. Çok uğursuz sayarlar. Mart'a bakalım. Bu yılın ilk üçte birinde doğan çocuk talihli, yiğit ve çalışkan olur. Yani kurtuldu.
Sana güzel şey denk geldi.
Fakat sözüne itimat edilmez. Ha, öyle de bırakılmış.
Hayda. Hayda.
İkinci üçte birinde doğan uzak düşünceli, kısa görüşlü, az himmetli olur. Kısa görüşlü. Ne güzel bir tabir. Bundan sonra insanlara böyle söyleyeceğim.
Kısa görüşlü.
O diyeceğim uzak düşünceli ve kısa görüşlü biridir. Düşünsün dursunlar. Az himmetli olur. Evet, üçüncü üçte birinde doğan geveze, menfaatsiz ve insanlardan müteneffir olurmuş.
Müteneffir.
Evet. on iki hayvanlı Türk takvimi ile ilgili. Bir de şeyi söyleyeyim sana. Diğer kültürleri sormuştun ya. Diğer kültürlerde de bir adlandırma vardı. Ondan sonra kapatabiliriz videoyu.
Olur. Bu arada arada bilgi ben vereyim. Mart Nevruz o zaman. Nevruz'da başlıyor yıl.
Tabii. O da biliyorsun ki Türklerin bayramı.
Evet.
Yani ben o konuda bir ihtilaf yok diye bir şey değinmedim.
Tabii ki.
Ha tamam.
Sadece böyle genç izleyicilerimiz bilmiyorsa
Bilirler canım onlar da ya o kadar.
onlara da bir bilgi geçmiş olalım sen kitaba bakarken dedim.
Peki şimdi Şave'nin kitabında deniyor ki Vatikan'daki bir el yazmasında yer alan çok benzer bir listede on iki ülkeyle on iki hayvanın ilişkilendirilmiş şekline rastlıyoruz. Mesela Persleri kedilerle eşleştirmiş.
Kedi, kedi yılı da var değil mi?
İşte bazı şeyler mesela şurada kaç tane vardı? yirmi sekiz tane var. Ama şeyde gezegenleri de katmış buraya. Mesela Jüpiter ejderha. Ondan sonra Venüs yine ejderha ama başka bir uygarlıkta. Babillileri köpekle eşleştirmiş. Yılanı Kapadokya'yla, Asya'yı eşekle, İonya aslanla, Libya teke, İtalya boğa, Girit atmaca, Suriye maymun, Mısır ibis, ibis diye bir hayvan biliyor musun? Hindistan timsah, Ermenistan bok böceği.
Biz demiyoruz, kitapta yazıyor.
Burada yazıyor yani bu Vatikan'daki bir el yazmasından çıkan.
Ben şeye şaşırdım. Girit'in boğayla özdeşleştirilmemesine şaşırdım. Minotor'dan mütevellit kafamda öyle bir şey canlanmıştı. Girit boğası şeyinde.
Evet, İt- İtalya'yı yapmışlar. Evet. Çok da uzak olmadıkları için belki öyle bir kimse küsmesin diye bir, bir şey yapmayacak.
Bir ara buluculuk.
Kötü bir hayvan da atamamışlar ama mesela Ermenistan bok böceği olayı
Ya bu Ermenistan mevzusunda ben artık üzülüyorum. Gerçekten Türklerin idaresinde yaşayana kadar bu adamlara çok kötü davranmışlar.
hiç düşünmediğim mevzu bu da.
Ya ben tarih okuduğum için <laughs> arada böyle söylüyorum biliyorsun.
<laughs> Yok hayır. Çok kötü davranmışlar mevzunu hiç düşünmedim. Tabii
Abi şöyle biraz programı uzatacağız. Kısa bir bilgi vereyim.
Tabii ne, ne
Romen Diyojen Alparslan'ın karşısına çıkana kadar Anadolu'daki Ermeni yerleşim bölgelerini geziyor ve oralarda bazı katliamlar yapıyor. Hatta bazı tarihçilere göre Romen Diyojen'i Malazgirt'te ilk terk eden birlikler Ermeni birlikleri oluyor. Yani Türklerle yaşamaya hevesliler o noktada.
Evet ama peki, teşekkür ediyoruz.
Bu da böyle bir, bu da böyle bir bilgi. Ben teşekkür ederim.
Ben bu arada tabii ki sen de biliyorsun, böyle konuşuyorum ediyorum da ırkçı falan değilim.
Olabilir.
Bilmiyorum.
Abi güzel bir program oldu yine.
Başka bir soru?
Benim başka bir sorum yok.
O zaman bir sonraki programda madem mitolojiye girdik, Valhalla dolaylarına izleyicilerimizi götürelim derim.
Ne konuşalım? Aa, Türk mitolojisinden İskandinavya'ya doğru ilerleyelim.
Evet, oraya ama bu sefer daha da böyle kelimelere de inerek, yani Valhalla'nın mesela hangi kelimeler hala kullandığımız hangi kelimelerle aynı kökten geldiğini de anlatabiliriz.
Olur, çok güzel olur.
Evet. Sonra da dediğin gibi hayvanlara, hayvanların o özellikleri ve Türk kültüründeki yerine değindiğimiz bir programda yapacağız.
Olur, olur. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.